Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalından roka salatasının tarifi. Yeni tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Uygun bir karıştırma kabına irice doğranmış bir bağ roka, küp küp doğranmış bir adet salatalık, iki dal taze soğan, küp küp doğranmış bir adet domates, yarım limon suyu, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz ekleyip salatayı güzelce karıştıralım. Bu arada hatırlatmak istiyorum. Salata yaparken kullandığımız malzemeleri mutlaka sirkeli suda iyice yıkanmış olmalarına dikkat edelim. Et, balık gibi yemeklerinin yanına yakışan roka salatamız servise hazır. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.